Merhaba arkadaşlar, transfer haberlerinin yeni videosuyla sizlerle beraberiz. Bu videomuzda Süper Lig'in şampiyonluk adaylarından Fenerbahçe'nin transfer gündemini değerlendireceğiz. Fenerbahçe ara transfer döneminin son günlerinde Lucas Moura için çok mesai harcamıştı. Brezilyalı yıldız da Fenerbahçe'ye yeşil ışık yaktı. Ancak Tottenham menajeri Antonio Conte fazla şans vermemesine rağmen oyuncunun sezon sonuna kadar kalmasını istedi. Buna rağmen Sarı Lacivertliler Lucas konusunda geri adım atmış değil. 30 yaşındaki oyuncu sezon sonunda boşa çıkacak. Yönetim şimdiden yeni sezon için Sambacı'nın menajeriyle görüşmelere başladı. Fenerbahçe Lucas Moura için tüm imkanlarını önümüzdeki transfer döneminde seferber ederek tecrübeli oyuncuya yeni sezonda çubuklu formayı giydirmeye çalışacak. Fenerbahçe yeni sezon için kaleci transferi çalışmalarına da başladı. Altay Bayındır ile sözleşme yenilemeye sıcak bakmayan yönetim listesine yabancı kalecileri ekledi. Uzun yıllar sonra kaleyi yabancı bir eldivene teslim etmeyi düşünen Kanarya'nın liste başında Galatasaraylı eski futbolcu Inaki Peña yer alıyor. Barcelona'da forma giyen genç kalecinin kontratı sezon sonunda bitecek. Inaki Peña da Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakıyor. Ancak resmi imzalar henüz atılmış değil. Inaki Peña Katalan deviyle sözleşme uzatsa da uzatmasa da Fenerbahçe oyuncu için teklifini iletecek. Atletik bir kaleci olan Inaki Peña'nın en önemli özelliklerinden biri de topu ayağıyla oyuna çok iyi sokabilmesi. Fenerbahçe'nin yıldız futbolcusu Ferdi Kadıoğlu'na Napoli'nin ardından Hollanda devi Ajax'ta talip oldu. 23 yaşındaki futbolcuyu Sevilla ile oynanan ilk maçta tribünden izleyen Hollanda ekibi Kadıköy'deki rövanş için de yerini alacak. Sarı lacivertli kulüple 2026 yılına kadar sözleşmesi olan Ferdi için 10 milyon euro ile kapıyı çalacak olan Ajax, bonuslar ve sonraki satıştan payı da sözleşmeye koymak istiyor. Ancak Fenerbahçe yönetimi genç yeteneği için rakamı 20 milyon euro olarak belirledi. Milli takımda da forma giyen Ferdi Kadıoğlu bu sezon 1 gol atıp 3 asist yaptı. Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu'nun Avrupa'ya gitme ihtimaline karşılık planlar da yapılıyor. Sarı lacivertlilerde gündeme gelen son isim ise Milan Van Ewijk. Hollanda Ligi takımlarından Heerenveen'de forma giyen 22 yaşındaki oyuncu sağ beke düşünülüyor. Talipleri olan Ferdi Kadıoğlu'nun olası ayrılığında oyuncu için resmi hamle yapılacak. Hollanda basını genç futbolcu için PSV Eindhoven'ın da transferde nabız yoklamaya başladığını yazdı. Portekiz'den Sporting de oyuncuyla ilgileniyor. Feyenoord altyapısında yetişen Milan Van Ewijk, Hollanda Ligi takımlarında forma giydi. Fenerbahçe'den ayrılması planlanan bir diğer oyuncu da Attila Szalai. Oyuncunun ismi Leicester ve Liverpool ile anılıyordu. Sol ayaklı bir stoper arayan Paris Saint-Germain'in de Macar yıldızı listeye eklediği öğrenildi. Fenerbahçe'nin Perşembe günü Sevilla ile oynayacağı rövanş maçında Leicester kulübünün gözlemcileri de İstanbul'da olacak. İngiltere Premier Lig hayalleri kuran Macar stoperin maçtaki performansı merak ediliyor. Evet futbol müptelaları, bu videomuzda Süper Lig'in şampiyonluk adaylarından Fenerbahçe'nin transfer gündemini değerlendirdik. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.